Gel. Benim için iki elde fark etmiyor. Ama siz hangi eliniz, bir kolunuz, eliniz güçlüyse onunla tutun. Hayır. Gel. Gel bakalım. Ne yapıyoruz? En fazla otuz santim. otuz santim mesafe güçlü elimle köpeğe ee, sert durumda sadece tek elde çift elle tutuyorum. Köpek, köpek benim onu kontrol ettiğimi hissettiriyorum arkadaşlar. Çok önemli. Kesinlikle elimize zinciri dolamıyoruz. Kesinlikle zinciri çok uzun salmıyoruz. Yani böyle salıp da böyle salıp da e, gücümüzün dağılmasını engellemiyoruz arkadaşlar. Ama ne yapıyoruz? Kısa mesafe. Gel bakalım gel. Gel, gel bakalım gel. Aslan oğlum benim, aslan. Aslan oğlum benim. Heh. Hadi. Hadi koşalım mı oğlum? Duman gel. Gel bakalım gel. Gel bakalım gel. Hayır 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 gel. Gel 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 gel. Gel bakalım gel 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 gel. Gel bakalım gel. Gel oğlum gel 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 gel. Aslan oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Güzel oğlum benim. Hayır. Bir de ben konuşurum köpeklerle. Yani bana ya hocam sen ne yapıyorsun diyenler de oluyor ama ben konuşurum. Aferin güzel oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. O e, sizin o enerjinizi, konuşma ses tonunuzu, sesinizin tonunu e, köpek hisseder. Ve sizin ona, e, ona ne demek istediğinizi anlar arkadaşlar. Masaj ha, biraz önce bahsettim bilmiyorum. Bizim yerli köpekler masaj okşanmaya bayılır arkadaşlar. Ben genelde biraz önce gösterdim ben bunu. Şöyle göğüsten alıyorum. Karın son çizgisine doğru geliyorum. Bakın buradan indiriyorum bakın. Doğru geliyorum, indiriyorum. Geliyorum, indiriyorum. Aynı şekilde sol taraftan. Gel bakalım.
Buradan aldım. Şöyle bastırıyorum parmaklarımı buradan karın çizgisinden buradan alıyorum, indiriyorum arkadaşlar. Sizlerin de köpeklerinize antrenmandan sonra gezdirdikçe masaj yapmanızı tavsiye ederim. Duman, geçelim mi oğlum? Yeter mi bu kadar? Hadi gel. Sen yürütebilir misin?
Yürüteyim.
Gel. Göster bakalım. Şöyle. Heh, bu tarafa sen geç.
Ne tarafa bu?
Şöyle hafif hafif yürüt bakalım. Kısa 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 kısa. Kısa tut.
Ne tarafa bu?
Hay bak beni bırakmıyor. Hadi geç, yürüt bakayım. Kısa kısa kısa. Ha, yürüt.
Hadi.
Yavaş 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 yavaş. Ha. Aferin oğlum. Kontrol sende Samim. Kontrol sende. Dönzer bu tarafa, dönzer. Döndür daha doğrusu. Arkadaşlar odunlar geldi, kalaslar geldi. Bunlarla çok güzel şeyler yapacağız. Duman. Duman. Evet arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar. Her şey gönlünüzce olsun. Bugün size dumanı paylaştım. İlerleyen günlerde tekrar bomba gibi videolarla birlikte olmak üzere. Sağlıcakla kalın.